Arkadaşlar bugün Tümosan 5275 N bahçe tipi serisini anlatacak sahibi Sercan.
Wanna forget you,
Evet arkadaşlar, bugün Tümosan 5275 N bahçe tipi serisini anlatacak sahibi Sercan.
Evet arkadaşlar, traktörümüz 75 beygir gücünde. 2700 kilo geliyor ağırlıklarıyla beraber. Tam bir bahçe canavarı diyebiliriz.
Sercan, bu kaç model var Tümosan bahçe tipi serisi?
3 model var. 65'lik, 75'lik, 85'lik diye biliyorum ben yanılmazsam.
Onlar 65 beygir, 75 beygir ve 85 beygir değil mi?
Evet kardeşim. Traktörümüz 2700 kilo dedik. Şahane bir çife gidişi var, çift sürüşü var.
3 piston.
3 piston. Yani bir eksi özelliğinden biri 3 piston olması.
Bu
Bahçe tiplerinde keşke 4 piston yapsalardı.
85'li de 3 piston değil mi?
Evet, 85'lik bütün serileri 3 piston.
Yani bütün serileri 3 piston. Yanılmıyorsam 290 tork herhalde bunlar.
Evet, 280 tork.
90.
Aküsünü önü kaldırması için önde ciddi bir ağırlık var. Komple bir çelikten ağırlık yapmışlar. Akü ön tarafta.
Hava filtresi.
Turbo, hava filtresi de burada.
Suyu bitmiş oğlum onun.
Neyi?
O havadan gelen filtre.
Oğlum şey yok. Evet arkadaşlar, buradan tanıtmaya devam edelim.
Tekerleri, jantları 24'e 18 galiba.
Evet, önler 18, arkalar 24 can.
Arkalar 24.
Arka hidrolik kolları burada çok
Bir arkayı inceleyelim, en sonunda şey yapalım. Direksiyona oturalım.
tabii ki.
Ben şu taraftan çekeyim, güneş vurmasın.
Şöyle yapalım istersen.
Çeki olayı bunda çok güzel. Ayarlanabilir. Neydi bu çekilerin adı?
Asansör çeki.
Asansör çeki. Hani traktör küçük ama çekisi büyük. Her yere ayarlanabiliyor.
Aynen bizim traktörde yok mesela asansör çekisi.
Aynen.
Bu çok rahat. Yani bütün bahçe tiplerin genelinde de asansör çeki yok bahçe tiplerinin. Bunda olması güzel.
Damper çıkışları 4 tane var orijinalinde.
4 adet.
Hani kuyruk mili 750.
İyi. Bu 750 750 yani 740 buradan mı?
Evet, aynen.
Şey 540 750 devri.
540 750 buradan ayarlanıyor.
Önden değil yani arkadan yapmışlar kolunu.
Aynen öyle.
İki adet çekişi var. Pehlivan çeki ve normal çeki. Egzozu arkada, sol arkada
Onun yandan olmasını daha iyiydi bence. Çünkü oralar hep siyahlaştırmaya başladı.
kolları karaltıyor.
Evet.
Tekerde bir şey var mı?
Tekerde yok. Oraya kadar gelmiyor.
Yok. Ya yandan olsa daha iyi olurdu. Bir lamba var. Aydınlatma lambası. Ama asansör çekin olması gerçekten iyi.
Evet.
Sercan sen buradan çık, ben de şimdi şuradan benim.
Arkadaşlar bu traktörün 8+8'i ve 12+12'si var. Bu 12 ileri 12 geri olan modeli.
İki çeşidi var yani 52-75'in. Bir 8 ileri 8 gerisi, bir de 12.
Evet. Bir 8 ileri 8 geri, bir 12 ileri 12 geri.
Ya bu şey buçuklu şanzıman diyorlar. Bunda buçuklu şanzıman var.
Evet, aynen doğrudur. Torkumuz debriyajda bağımsız değil. Debriyajla beraber çalışıyor.
Mekanik ol yani.
Mekanik kol biraz sertti ilk zamanlarda. Şu anda bayağı yumuşamaya başladı hani. Tümosan'un da bilenler bilir zaten. Debriyajı biraz serttir. O da biraz hafifledi. İlk zamanlar aldığımızda hani acaba bir sorun mu var, bir şey mi var diye düşünüyorduk. Ama şimdi de gayet rahatladı.
Yakıt tankı 55 litre galiba.
Evet, 55'ti.
55 olması lazım. Şimdi şöyle ben arkadan benim, sen önden anlat. Evet.
Direksiyonumuz ayarlanabilir direksiyon. Yukarı aşağı oynayabiliyor.
Aşağı yukarı.
Dörtlülerimiz, işte arka lamba, takviyemiz burada.
Bir saniye. Evet.
Diferansiyel kilidi dediğim arkadaşlarım bu. Burada. Bu lambalar gene. Bu tarafta el gazı. Hani bunların burada olması gayet rahat. Biraz sertti. Onlar da dediğim gibi bir 50 saatten sonra yumuşadı. Şu an gayet rahat bir şekilde oynatılabiliyor.
O dıştaki hassasiyet herhalde.
Aynen hassasiyet.
İçerideki normal.
Evet. Bunlar da arka damperler. Hidrolik şeyleri.
O arkadaki 4 çıkışı
Aynen. 4 çıkışın damperleri.
lifomatik.
4 ileri vites biraz ayağa çarpıyor mu? Yani birdeyken biraz çarpıyor. Ondan sonrası gayet rahat.
Peki geçişleri nasıl? Bir çalıştıralım istersen, vitesleri geçirelim.
Yani şu anda geçişleri şöyle rahat.
Takviye öbür tarafta mı? Şey yani buçuklu arazi.
Bak, buçuklular burada. Aynen. Onlar burada.
Bunda bu tarafta.
Aynen.
Anladım. Peki manevra konusunda,
Manevrası biraz az.
peki bu şey yapılıyor diye biliyorum. Tekerleri biraz dışarı açtırıp bu manevra olayını
Evet. Aynen. Biz daha açtırmadık. Açtırmayı planlıyoruz ama çünkü açıldığı zaman manevrası da genişliyor. Orada bir vidası var. Onu gevşettiğimiz zaman bir tık daha hani manevra olabiliyormuş. Onu öğrendik.
bu tarafta
Koltuğumuz gayet rahat. Çift çekeri dijital değil, manuel, mekanik.
mekanik.
Bu da aynı şekilde
Bu arka kuyruk milini.
ayrı kuyruk mili.
İlk önce bunu kaldırıyoruz kuyruk milinde.
Evet. Bunu kaldırıyoruz buradan.
Tarlada diğeriyle devam ediyor.
Bu biraz da biz hiç çalıştırmadık daha. Hani çalıştırdığımız zaman yazın inşallah bakacağız rahat mı değil mi, nasıl çalışıyor.
Şu aşağıda kornalar vesaire.
İşte sinyaller burada. Bunlara biraz ulaşmak zor oluyor. Biraz içeri şey yapmışlar. Bunu hani şuralara koysalar daha iyi olurdu. Çünkü basacağınız zaman traktörü sürerken hani bakmanız gerekiyor. Nerede ne değil.
Anladım.
Hani tahmini yani biraz kullandıktan sonra ama şu anda orası bir hata. Bu traktörde en hoşuma giden şey frenleri. Hani derler ya ayakkabı üstüne bırak fren bassın diye. Aynı o şekilde ayakkabı üstüne bırak frenler tutuyor. Çok sağlam bir fren sistemi yapmışlar.
Bir şöyle bir kısa bir sürüş yapalım mı? Frenleri gösterirsin, mekanik kolu gösterirsin.
Yapalım. Burak Bey önü kapatabilir misiniz?
Tabii ki kardeşim.
Ya peki ön panjur nereden açılıyor? Düğmesi vesaire.
Tabii ki mandal var burada kardeşim.
Orayı anlatır mısın nasıl vurduğunu Burak?
Mandalla burada bak. Mandalı
Tamam, açıldı. Açıldı.
çektiğin zaman mandal kabutumuz açılıyor.
Mandala dokunman yetiyor. Anladım.
Çalışır kardeşim.
Kaç ağırlığı var? 20 kilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 120 kilo ha, ağırlığı.
Aynen 120 kilo. Önleri bağla istersen rahat ol.
Harika bir fren sistemi var.
Süper.
Hani elle bile hafif bir
Mekanik kol ile ileri geri işlemi yapılıyor. Peki genel itibariyle alalı yaklaşık 2-3 ay oldu galiba. 3 aydır kullanıyorsunuz iyi kötü. Performans, yani bir değerlendirme yapsanız memnun musunuz? Ya da keşke dediğiniz bir olay var mı?
Yani keşke dediğimiz bir olay yok şu anda. Memnunuz. Bizim işimizi görüyor. Biz fındık için aldık zaten. İstediğim fındık arasına girip çıkabiliyorum. Manevra olayı biraz sıkıntı. Şu tork olayı keşke bağımsız olsaydı. Yine aynen.
Power shuttle'lı yani yağlı.
Çift çeker olayı yağlı olsun, düğmeden olsaydı daha iyi olabilirdi.
Peki kaça almıştınız yani fiyat olarak?
Biz 147.000 TL'ye aldık.
Ekim'in ortasında mıydı başında mı?
Ekim'in ortasında şu anda zannediyorsam bir yılbaşından sonra da 30.000 TL 2 ayda üstüne koydu.
Fark koyacak ha.
Evet, 30.000 TL zam geldiğini duyduk aldığımız yerden.
Hayırlı uğurlu olsun herkese ya.
Evet arkadaşlar, şimdi 52-75'teki Tümosan'da takviyenin faydasını anlatacağız. Traktörler böyle kastığı zaman bu şekilde, arkadaş takviyeyi basar mısın? Takviyeyi bastığımızda hiçbir yerden çıkmama gibi bir şansı yok.
Arkadaşlar şu an traktör durmuyor, gidiyor. Yani traktör şu an takviye 1'de birinci viteste bayağı bir ağır. Yani şöyle dikkatli bakıldığında traktörün gittiği anlaşılıyor. Bu da buçuk şanzımanda bir.
Ama bundan.
Şimdi seri 1'e at.
Buçukta seri.
O da güzel, iyi dolu bu.
At diyor ya. Nasıl Mayrem'i, memnun musun motordan?
İdare eder. Memnun memnun.
Buradan memnun musun?
Hocam Tümosan parası ucuz ve güçlü motor ya. Tam ideal yani bize göre.
Ya her motorun artı yönleri, eksi yönleri var.
Tabii ki canım.
Tümosan bu fiyatlara göre performans olarak iyi motor.
Çok iyi ya. Bayağı bir iyi.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Sabanlar gömüldü. Burak, bu sabanlar Alplerde
Ha, Alper 8'lik bunlar ya. Hocam 10'luk falan.
8 numara 4. Ama o geniş boğaz dedikleri de bu.
Aynen.